Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz lüks, ultra yumuşak mikrofiber battaniye, 450 lira. Altın, kaplama kahve fincan seti, 518 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. 5 parça, tencere seti, 1590 lira. Üçlü, tefsili porselen baharatlık seti, 490 lira. 12 parça kahve fincan takımı, 699 lira. Çift, kişilik lüks nevresim takımı, 415 lira. 3 adet, buzul doku dikdörtgen plastik, servis kaseleri toplamı, 275 lira. Lüks oval metal servis tepsisi, 399 lira. Çift, kişilik üçlü çiçek baskılı, nevresim takımı, 356 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, Şebnem 6 kişilik, kahve fincan takımı, 699 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2386 lira. Madam, Koka 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1699 lira. Madam, Koko 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1399 lira. Olika, 8 parça süzgeçli çelik tencere seti, 2699 lira. 2-7 yaş arası çocuklar için ayarlanabilir bisiklet, 1690 lira. Çift, kişilik şakayık çiçeği desenli, polyester yorgan kılıfı seti, 336 lira. Bayan, ev giyim takımı puantiyeli, uzun kollu hırka ve yaka üst pantolon, 410 lira. 6 parça, şık dokulu bardak seti, 280 lira. 2 adet, standlı lüks kristal cam, uzun şeker kavanozu, 406 lira. Bayan, şık geniş omuz ve çapraz çanta, 259 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 4 adet fermuarlı lastikli bel, eşofman 6 tanesi, 262 lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipliği, 46 lira. Bayan, tavşan desenli, peluş kalın rahat ev seti, 353 lira. 360 derece dönebilen, makyaj büyütme aynası, 65 lira. Pamuklu, çift taraflı desenli boho yorgan kılıfı, 447 lira. Yatak, üzerinde taşınabilir, katlanabilir laptop standı, 290 lira. 7 parça, baharat kavanoz seti, 315 lira. Kapaklı, metal ekmeklik, 399 lira.
2 adet, mat siyah doldurulabilir sabunluk, 83 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü, pizza tepsisi emaye yuvarlak fırın, tepsi seti 30-34-36 santim boyutlarında, 390 lira. Bayan, modaya uygun çapraz omuz çantası, 390 lira. 4 adet, minimalist ve şık akrilik, banyo malzemeleri, 340 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2175 lira. Navo, geometrik bone, 24 parça yemek takımı, 3200 lira. Taç, granit 5 parça tencere seti, 1585 lira. Taç, tek kişilik kapitone sıvı geçirmez alez, 479 lira. Taç, Vitali 6 parça çelik tencere seti, 1899 lira. Paşabahçe, altılı dondurma kasesi, 340 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kapaklı, tepsili bir adet oval saklama kutusu, 375 lira. Yapay, krizantem çiçek düzenlemesi saksı tanesi, 125 lira. Paşabahçe, borcam kek kalıp, 133 lira. Tepsili, şık seramik çay seti, 760 lira. Seramik, baharat kavanoz seti, 367 lira. Elektrikli, kahve çekirdeği öğütücüsü gıda işlemecisi, 466 lira. Çevre, dostu naylon ipli tot çanta toplamı 140 lira. 30 parça, 6 kişilik pembe çiçek desenli, porselen yemek takımı, 1850 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ayakta duran depolama dolabı 2 temperli cam kapılı, 747 lira. 5 adet, emaye kase seti, 269 lira. 3 çekmeceli, ahşap yan sehpa dolabı, 385 lira. 4 adet, erkek yaz gevşek spor tişört, 223 lira. Uğur, davul fırın tek tepsili, 3 yıl garantili, 1299 lira. Katlanabilir, açık hava teras şezlongları, 550 lira. 12'li, etiketli sürgülü, kapaklı erzak saklama kabı, 360 lira.
Paşabahçe, cam kavanoz, 299 lira. Çok amaçlı yuvarlak mikrodalgaya, fırına uygun saklama kabı tanesi, 202 lira. 6 adet, beyaz oluklu melamin, çukur yemek tabağı, 288 lira. Kütahya, porselen Yasemin, 24 parça yemek seti, 1999 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, yüksek bel esnek tayt, 238 lira. 8 adet, basit banyo aksesuar seti, 238 lira. Duvara, monte çerçevesiz, banyo aynası, 415 lira. Mermer, desenli zigon sehpa, 399 lira. Mehtap, 26 santim boyutunda krep tavası, 399 lira. 12 14 16 santim boyutlarında emaye tencere seti, 860 lira. Çift, cidarlı cam kase, 179 lira. 8 adet, seramik kase seti tanesi, 60 lira. Kadın, esnek fitness spor tayt, 110 lira. Çok amaçlı 2 katlı dolap 2 tezgah 6 tekerlekli organizer, 125 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. 3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Kar topu, yumuşak kadife ip tanesi, 59 lira. Mikrofiber, banyo havlusu, 139 lira. Üçlü, emaye saklama kabı, 310 lira. 4 parça, mini granit tencere seti bakır kulplu fiyatı, 600 lira. Prizma, desenli şık baharat takımı, 310 lira. Kitlenebilir, kapaklı 12'li yuvarlak, saklama kabı seti, 125 lira. Taç, 6 parça tak çıkar saplı tencere seti, 700 lira. 5 adet, paslanmaz çelik kaseler, 14, 16, 20, 22, 24 santim boyutlarında, 220 lira. Paşabahçe, 12 parça yıldızlı ince belli çay takımı, 170 lira. 2 katlı, metal patates soğan kovası, 299 lira. 18 santim emaye tava, 250 lira. Üçlü tava seti, 490 lira. Isıya dayanıklı cam cezve, 81 lira. Mavi desenli yıkanabilir kaymaz salon halısı, 394 lira. Büyük kase 19 santim boyutunda 80 lira. 6 kişilik kristal cam çerez tatlı tabağı seti, 315 lira. 12 adet, 4 bölmeli önlük et sebze saklama kabı, 257 lira.
Kristal kesme karaf, 90 lira. Kare saklama kabı seti, 90 lira. Dekorasyon, kristal şans ağacı, 280 lira. Karaca, çift kollu mutfak şefi 3 yıl garantili, 3900 lira. 5 katlı ayakkabılık, düzenleyici organizer, 249 lira. Lüks, cam servis sunumluk, 135 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça